Bak ne güzel söyledin. İki dakika sonra unutacağım bir şeye cevap vermemin ya da tepki göstermemin bir anlamı yok dedin. Özellikle trafikte dedin. Tabii insan çoluğu çocuğu olunca, evli barklı olunca biraz daha konsept farklı olabiliyor. Düşündüğünde daha makul davranmaya başlıyorsun. Daha tutarlı, daha olgun davranma. Olgunlaşma böyle bir şey zaten yani. Düşünüş stillerin değişiyor. Bu nöronal plastisite denen şey kavram düşündüğünde ömür boyu süren bir kavram. Yani bizim evin hücrelerimiz yeni uzantılar yapmaya devam ediyorlar. Yeni ağlar örmeye devam ediyorlar. Yani beyin çok yaşlandığı noktada ancak zaten bunu bırakıyor ya da sen beyni bırakacak olursan zaten bu bırakıyor. Yani bugün pek çok bu anlamda sorun yaşayan insanın genetik faktörleri dışladığımızda kendilerini geliştirmediklerini, okumadıklarını, bulmaca çözmediklerini, işte okumaya, anlamaya zaman ayırmak yerine izlemeye zaman ayırdıklarını, hazır işlenmiş bilgiyi tükettiklerini özellikle yeni kuşakta çok fazla var. İnan çok üzülerek belirtiyorum. Hmm, yani D L R iki zamanından beri ben insanlara destek veriyorum. Yani bu konuda inan son on sene içerisinde çok samimi bir şekilde söyleyeyim, aday profilimiz çok değişti. Eskiler, en eskiler, ben ilk başladığımda on sene belki daha önceki eskiler düşündüğümüzde D L R iki zaten e, Almanlar tarafından İngilizce yürütülen bir C R M organizasyonu olduğu için zaten İngilizce okuyan, İngilizce kaynak okuyan insanların sayısı çok fazlaydı. Ama gel gelelim zaman içerisinde Türkçeleşmesiyle birlikte Türkçe kaynak okuyup İngilizce okuyanların sayısı azaldı, Türkçe kaynak okuyanların sayısı arttı. Ama zaman içerisinde özellikle şu pandemi araya girdikten sonra bu iki sene içerisinde kaynak okuyan, kitap okuyan, kitap takip eden insanların sayısı hızlı bir şekilde, pandemide hepsinin başına bir şey geldi galiba ya da virüs onlara bir şey yaptı. Bir baktık ki e, asıl pandemi salgını aslında video salgınıymış, YouTube salgınıymış, YouTuber salgınıymış. Bayağı bir artının ötesinde insanlar kitap okumayı bırakmışlar. Nasıl hazırlandın evladım çocuğum dediğimde e, yarı yaşımdasınız öyle diyorum artık yani sonuçta evladım çocuğum diyorum yani. Yani ne yaptın dediğimde bir bilmem neyi izledim, bilmem ne kaptanın videolarını izledim, bir sizin videoları izledim. Lan lanet olsun, benim videolarımı gerekirse izleme.
Gerekirse ben kanalımı, YouTube kanalımı kaldırayım. Ama sen biraz git kitap oku yani. Ama ben kaldırsam başkası kalacak. İnsanları boktan çıkarmak için zaten kenefe gırtlağına kadar girmek zorundasın. Senin ne işin var YouTube'da dersen, birilerini boktan kurtarmak istiyorsam gırtlağıma kadar kenefe girmek zorunda kalıyorum. Anlatabiliyor muyum? Şimdi şunu söyleyeceğim. Seninle bağlamak istiyorum. Senin bu dürtüselliğin farkında olmadığın dürtüselliğinin, hafif dürtüselliğinin farkına varman düşündüğünde hepimiz için önemli. Senin çocuğun için de önemli. Araba sürüşün, trafikteki kontrol için de önemli. Mülakat için de önemli. Ama dikkat et, artık evli barklı belli bir yaşa gelmiş bir adamsın. Orada çocuk yaşta diyebileceğimiz adaylar da olacaklar. Anlatabiliyor muyum? Daha yirmilerin başında. Bazen senin yaşındaki adaylar grubun lokomotifi benim, herkes beni dinliyor. Diğerleri de böyle bakıyorlar. Bu abi bizi taşısın götürsün bir yerlere falan şeklinde bakıyorlar. Bu şekilde gaza gelenler oluyor. Anlatabiliyor muyum? Ve grubu sürükleyeceğim derken stratejik hatalar yapıyorlar. Proses hataları yapıyorlar. Ondan sonra grup bir şekilde fail olacak olursa ya da bir şeyler atlanacak olursa geri dönüşü olmuyor. Grup mülakatında ondan sonra toplu şekilde kalıyorsunuz yani. Anlaştık mı? Dürtüsellik bu noktada önemli. Sen zaten şu olgun halinle kendin gibi davranırsan ve sakin davranırsan, çok ön plana da çıkmadan düşündüğünde yeri geldiği noktada yeri geldiği kadar müdahale edersen diğerlerine göre zaten fazlasıyla etkin olacaksın, merak etme yani. Bu senin şeyinde var, kanında var. Anlaştık mı?